Kıymetli dostlar, Asr-ı Saadeti ve Kudüs'ü anlamak adlı sohbetimizden herkese selam ve sevgiler. Allah'ın selamı üzerinize olsun. İçinde bulunduğumuz şu mübarek aylarda en güzel yapılacak olan işlemlerden birisi muhasebe etmektir. Amellerimizi gözden geçirmektir. Çünkü bizi bekleyen bir hesap vardır. Küllü nefsin zâigetül mevt, sümme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır. Bir gün Hazreti Süleyman Aleyhisselam ashabına der ki, ben Rabbimle baş başa kalmak istiyorum, tefekkür etmek istiyorum der ve köşküne çekilir. Ve o esnada tefekküre dalmış iken karşıdan, kapıdan beyaz elbiseli, güzel görünümlü bir genç delikanlı görür. Ve kendisine müsaade ister, içeri girer, senin kim olduğunu bilemedim. Ey Allah'ın peygamberi, ey Süleyman peygamber, benim girdiğim yerler, saraylar ıssız kalır. Benim girdiğim evler ıssız kalır. Benim girdiğim mekanlar ve en güzel elbiseleri giyen, en güzel nimetleri yiyen o evler, işte o düzenler toprak olur. İşte anlar ki ölüm meleğisin. Ya Azrail, ben daha yeni tefekkür etmiştim, Rabbimle baş başa kalmıştım. Sen de geldin ki bu tefekkürüm yarım kalacak. Ey Süleyman, işte gördüğün gibi sana da verilen şu mülk, sana da verilen şu hakimiyetlik bir gün son buldu. Bu dünya böyledir. Evet, bizler bu dünyada Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bin Ömer'e şöyle diyor. Ya Abdullah, bu dünyada bir garip bir yolcu gibi ol. Evet, bir garip bir de yolcu olacaksın. Bizler de bu aylarda muhasebe etmemiz gereken en önemli ödevimiz amellerimizi ve niyetlerimizi gözden geçirmektir. Efendim, yapacağımız ibadetleri Rabbim kabul eylesin bu aylarda, bu gecelerde, bu güzel günlerin hürmetine. Efendim, ölmüşlerimize rahmet olsun. Özellikle de İslam diyarlarında, Mescid-i Aksa'mızda, Doğu Türkistan'da olan Müslüman kardeşlerimizi Rabbim selamete, huzura çıkarsın inşallah. Allah'a emanet olun efendim. Kalın sağlıcakla.